Herkese merhaba değerli oyun severler. Bugün sizlere Subway Surfers oyununa nasıl hile yapacağımızı ve bu hileyle uygulama içi bazı satın alımları e, nasıl bedavaya getireceğimizi göstereceğim. E, bunu birçok kişi zaten biliyordur. E, ama daha sonrasında Facebook'la bağlanmayı göstereceğim bir video olacak. O videoyu atmadan önce bunu sizlere göstermek istedim. Çünkü o videoyu attıktan sonra e, bu noktaya kadar nasıl geldiğimi, e, Facebook'a bağlanacağımız bu normal Subway Surf'tan farklı olan oyununu nasıl bu hale getirdiğimi sormalı ihtimallerine karşı bu videoyu da çekiyorum. Öncelikle Subway Surf'ü indirelim. Varsa indirmenize gerek yok. Normal Subway Surf'ü indiriyoruz burada. E, bu arada ben bir videoyu durduracağım. Evet, oyunum inmek üzere. E, normal oyuna tıkladığımızda biliyoruz ki normal açılacak bu oyun. E, şimdi bu oyuna hileyi nasıl yapacağımızı göstereyim sizlere. Tamam. E, bunu kapatalım. Google Play Store'da kapatalım. Gerek yok, kapatmak şart değil. E, Lucky Patcher denilen bir uygulama var. Bu uygulamayı zaten e, şöyle gülen suratlı bir uygulama. Bu uygulamayı internetten bulabilirsiniz. Ee, ve bunu nasıl indireceğinize dair de YouTube'da birçok video var. Ben hazır indirilmiş haliyle bu işleme devam edeceğim. Lucky Patcher üzerinden güncellemesi gelmiş, şimdi yapmayacağım bu güncellemeyi. Ee, Subway Surf'ün üstüne tıklıyoruz. Ben de en başta göründü. Belki sizde biraz daha altlarda görünebilir. Mesela Mobile Legends biraz daha altlarda görünüyor. Ee, Subway Surf yama menüsü diyoruz. Uygulama içi ve level emülasyon destekli A P K'ya tıklıyoruz ve hiçbir şeye dokunmamıza gerek yok. Yeniden oluştura tıklıyoruz. Ve bekliyoruz. Bunu biraz uzun sürebiliyor. Bazen hızlı sürüyor, bazen kısa sürüyor. Bu da artık telefonunuzun hızına bağlı olarak da değişebiliyordur büyük ihtimalle.
Ee, buraya tamam diyelim ve Subway Surf'ı kaldırıyoruz. Yapılan işlem şu şekilde. Ee, tıkladık. Örnek ben orada anlatmadan devam ettim. Ee, üzerine tıkladıktan sonra Subway Surf olduğunu farz edelim bunun. Kaldıra tıklıyoruz. Evet dediğimizde uygulamayı kaldıracaktır. Daha sonra oluştur ve yükle diyoruz. Lucky Patcher, Modified. Buradan Subway Surf'ı ee, buluyoruz. Burada daha öncesinde benim hile yapmaya çalıştığım veya yapamadığım bazı uygulamalar var. Ee, burada sizde bir tane olacak. Bende üç tane var. Daha öncesinde de biraz uğraşmıştım bunlarla. Ee, en güncel olanı sanırım iki virgül yirmi sekiz nokta bir olan olsa gerek. Çünkü e, son sürüm bu olmalı. E, yükle diyorum buna. Evet diyorum. Tekrardan yükle. Ee, burada sizlerden başka bir izin isterse bu izinleri de vermeniz gerekebilir. Ee, daha öncesinde telefonunuzda bilinmeyen kaynaklar üzerinden, yani Google Play dışından, e, herhangi bir uygulama yüklemediyseniz bu bilinmeyen kaynakları sizden isteyecektir. İzin vermenizi isteyecektir daha doğrusu. Buna izin vermeyi unutmayalım. Bu arada A P K S eklentili, farkındaysanız normal A P K değil. E, bu tarz bir A P K'nız varsa Lucky Patcher aracılığıyla yükleyebilirsiniz bu A P K'ları da. Bazen bunlar için, e, internette indirdiğimiz bazı dosyalarda, e, ek A P K S olan, e, A P K'ları açmak için başka uygulamalar kullanmamız gerekebiliyor. Lucky Patcher'ınız varsa başka bir uygulama indirmenize gerek yok. E, bu şekilde de, e, Lucky Patcher aracılığıyla bu uygulamaları açabiliyorsunuz. Şimdi benim az önce yaptığım hile yüklendi. Tekrardan yaşınızı girin vesaire muhabbetleri. Bunları geçiyorum ben direkt. Ee, burada bir göstermeyi yapmamız gerekiyor galiba. Sesime bastırmasın. İki dakika bunları yapalım.
Evet. Şimdi ana sayfaya geldiğimizde şu köşedekileri, az önce şimdi karşıma çıkan bu tarz şeyleri satın alabiliyoruz. Ancak burada özellikle belirtmek isterim ki altın ve bu e, şu şeyler, anahtarları doğrudan satın alamıyoruz. Neden satın alamadığını bilmiyorum. Bunlar da şu şekilde buraya e, satın almaya tıkladıktan sonra e, bu buradaki herhangi bir şeye dokunmaya gerek yok. Evet diyoruz. Daha sonra başarısız yazısı geldi. Bu arada internet bağlantısının açık olması gerekiyor. Tekrardan satın al tıkladığımızda artık bunlar bu şekilde bizlere veriliyor. Ama diğer bu altını falan satın alamama şeklini de göstereceğim sizlere. Onlar da olmadı. Neden bilmiyorum. Ee, pardon. Mesela ben buradan doksan K'lık bir şey almak istediğim kartı dedim. Tekrar tıklıyorum. Bakın aynı yere geri atıyor. Satın alamıyoruz bunları. Bu kadar arkadaşlar. Ee, beni din-, izlediğiniz için teşekkür eder. Saygılar sunarım.